Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak bu yıl dördüncüsünü düzenleyeceğimiz ZONSES Lise Arası Müzik Yarışmamız on altı Mayıs Cuma günü saat on dokuz otuzda Bülent Ecevit Üniversitesi Sezai Karakoç Kültür Merkezi Salonu'nda gerçekleştirilecek. Yarışmamızın finaline sekiz okul katılıyor. Bu okullar Zonguldak Merkez, Ereğli ve Devrek'ten oldu. ZONSES Lise Arası Müzik Yarışması'nı olabildiğince sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Ve yarışmamız Türkiye'deki en iyi belediye lise arası müzik yarışması diyebiliyoruz artık. Ünlülerimizin verdiği destek de bunun bir göstergesi. Bu büyüyerek devam edecek.
Depremler oluyor beynimde. Dışarıda siren sesi var. Her yanımda susmuş, insanlar susmuş. İçimde ölen biri var. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Biz adına her ne kadar yarışma desek de aslında bu bir yarışma değil. Biz elbette bir sanat etkinliğinde gençleri yarıştırmaktan çok onları e, sanata karşı bir duyarlılık, sanata karşı bir hassasiyet oluşturma ve her şeyden önce onları bu alanda motive etmeyi amaçlıyoruz, düşünüyoruz. Onların günlük yaşamlarında, o ders ortamlarının dışında bir nebze de olsa sanat alanına, sanata doğru e, yönelmelerini sağlamak için böyle bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. E, Bu yılda yine e, oldukça ilgi olduğunu görüyoruz. Liselerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz e, bu etkinliğe dört yıldır gösterdikleri gibi bu yılda yine büyük ilgi gösteriyorlar. Kendilerine de bu anlamda teşekkür ediyoruz. Cuma günü hepimiz için büyük bir gün olacak. Tüm Zonguldaklıları davet ediyoruz.